İMKB Halk Eğitim Merkezi Merkez Dokuma Kursu'na hoş geldiniz.
Şile bezi bir kültürdür. Şile bezi tarihtir. Tarihimize sahip çıkalım, kaybolmasın.
Şile bezi sağlıktır. Şile bezi hazinedir. Ona sahip çıkalım.
Şile bezi bir sanattır. %100 pamukludur. Herkesi bekliyoruz.
Şile bezi atalarımızdan bize mirastır. Mirasımıza sahip çıkalım. Herkesi bekliyoruz.
Şile bezi markadır. Şile bezi sanattır. Şile bezi hayattır. Herkesi bekliyoruz.
Şile bezi dokumayı seviyorum. Severek, isteyerek geliyorum. Kullanmasında olduğu kadar dokuması da sağlık açısından bizlere iyi geliyor.
Şile bezi bir sanattır, bir kültürdür. Kültürümüze sahip çıkalım. Buraya gelmekle terapi yapıyoruz. Çok mutlu oluyoruz.
Kültür mirasımıza sahip çıkalım, gençlerimize tanıtalım. Daha güzel sağlıklı yıllar için doğal şile bezini kullanalım. Herkesi bekliyoruz.
Şile bezi bir değerdir, bir sanattır. Lütfen sahip çıkalım ve bunu yeni nesillere de öğretelim, aktaralım ve yaşatalım.
Şile bezi sanattır. Herkesi bekliyoruz.